Merhabalar. Yeni muayenehanemizdeyiz. Size kliniğimizi kısaca tanıtmak isterim. Burası benim çalışma masam. Sizlerle masa üzerinden konuşacağım. Hem ciddi evraklarımız varken aynı zamanda tabii ki çocuk ortopedisinin olmazsa olmazları oyuncaklarımız etrafında rengarenk şeyler. Ee, burada özellikle gördüğünüz gibi Atatürk'ün tabii ki ön planda. Burada Atatürk'ün çalışma ofisinden çekilmiş fotoğrafı paylaşmak istedim. İfade etmek istediğim şey büyük birisi olmak için, büyük adamlar, büyük kadınlar olabilmek için, etkili insanlar olabilmek için her zaman için bir süre, bu bazen ömür boyu olmakla beraber yoğun çalışmamız gerekiyor. Özellikle çocuklara lafım burada. Masa başında kafa patlatmadan hiçbir yere gelinmiyor maalesef. Bunu ifade etsin diye bu pozunu özellikle seçtim. Orada gördüğünüz üzere tablolarımız, diplomalarım çerçevelerde. İngilizce tıp bölümünde bitirdiğim dönemden aldığımız diplomamız. O zamanlarda resim vardı, bazen resim yok artık diplomalarda. İkincilik belgem, o zaman da diplomayla beraber verdikleri İngilizce tıbbı ikincilikte bitirdiğim için uzmanlık belgem ve doçentlik belgem de büyük emeklerle aldığım belgelerim. Ve diğer iki diplomamızsa Türkiye Ortopedi ve Travmatoloji Yeterlilik Diploması, daha sonra da başvurup başarılı geçmeyi başarabildiğim Avrupa Ortopedi ve Travmatoloji Yeterlilik Belgesi. Bunların dışında çok fazla belge var tabii ki hayatımızın içinde ama bunlar özellikle kariyerimizde çok önemli noktaları temsil eden belgeler. Diğer duvarda iki tane çok güzel tablomuz var. Ee, hem renklendirmek için tabii ki tabloların amacı dekorasyon değil ama e, maalesef bir, hem sanatsal değerlerinin yanında biraz da odamıza renk katması için Gustav Klimt'in iki tane çok güzel tablosunun e, replikasıdır bunlar. Ve aldık ve bir hocamız da kibarlık etti sağ olsun, çok güzel bir çiçek yolladı yakın zamanda. Diğer hocalarımız ve arkadaşlarımızdan gelen çiçekler de sırayla e, sehpamızı koyup sergiliyoruz. Hem isterseniz muayene sedyemi göstereyim. Sedyemiz burada. Benim bir bar taburem var ailelerimizle konuşmak için. Bu şekilde oturup çocuğumuz da buradayken. Her zaman tabii sedyede muayene yapıyoruz. Annenin babanın kucağında da muayene bizim için çok kıymetli. Çünkü çocuğun en rahat ettiği yer annesinin özellikle, bazen de tabii babasının kucağı. Ağlamasın diye ve benzeri rahat etsin diye orada muayene ediyoruz ama buradaki muayeneleri elde ettiğimiz şeyler bize çok önemli kararlar aldırıyor. Logomuzu görüyorsunuz burada. Turuncuyu böyle sıcak bir renk olmasından dolayı tercih ettiğim bir renk. Kitaplığımızda gördükleriniz arkadaşlarımızın hediyelerinin yanında uğur getirsin diye. Yine üniversitede aldığım plaketim ve Milenyum mezunlarıyız. iki bin yılında mezun oldum, lisemden aldığım plaketim. Altta da benim çeşitli katkılarda bulunduğum kitaplarımızı sergiledim. Burada bazı ameliyatları eğitimlerde kullandığımız veya ailelerimize anlatmak için kullandığımız maketlerimiz ve çocuk fizyoterapi merkezinin bana yazdığı verdiği bir plaket. Ağlatmadan muayene edebilen doktorumuz diye sağ olsunlar çok kibarlık etmişler. Tabii ki pek çok arkadaşı çocuklar ağlatmıyorlar. Burada kitaplarda benim çocuklarla ilgili şöyle bir hayalim var. Her yaş grubundaki çocuğa bir kitap vereyim. Çocuğumuz kitabı okusun veya boyasın veya çalışsın ve daha sonra kitabın ön yüzüne e, Adını yazsın ve adını yazdıktan sonra bana geri versin, ben başka bir kitap vereyim ona. Dolayısıyla zamanla bu kitapların ilk sayfalarında birkaç çocuğumuzun ismi olması bizim için çok güzel bir hatıra olacak. E tabii az önce masada görmüşsünüzdür belki. Kitap okuyamayan ufak çocuklarımız için de tabii onları mutlu etmek bizim için her şeyden önemli. Her ne kadar bazen aileleriyle çocuğu mutsuz eden haberler vermek gerekirse de bizim işimizin doğası gereği. Oyuncaklarımız, e, canları hangisini isterse almakta serbestler, hiçbir sıkıntı yok açıkçası. Dolayısıyla anneler babalar istediğiniz gibi rahat olun, çocuğunuz istediğini alabilir bunların içinden. Ve bir de burası bizim fotoğraf alanımız. Bunun eski kliniğimizde arkadaşlarımız hala orada devam ediyordu. Orada daha büyük bir yer vardı hatırlarsınız. Şimdilik burası bizim için yeterli. Ee, burada çocuklarımızın ameliyat öncesi sonrası fotoğraflarını ve videolarını çekeceğiz ve burada öncesi sonrası değerlendirmelerimizi yapacağız. Burada bir diğer çok orijinal bir sanat eseri Peter Bruegel'in yaptığı Çocukların Oyunları diye bir e, tablo. E, burada e, seksenden fazla çocuk o dönemin çocukların oyunlarını tasvir eden bir tablomuz. Kendi tarzıyla çok güzel bir şekilde ifade ettiği için hep aklımdaydı. Muayenehaneyi tutar tutmaz ilk aldığım tablo budur. Kliniğimiz böyle. Tabii bir de beraber Nuray var. Nuray da burada şimdi sağ olsun geldi. Nuray'la beraber kliniğimizde çocuklarımızı en iyi bir şekilde değerlendirip, en iyi kararları verip, en doğru zamanda en gerekli tedaviyi yapmak için birlikte çalışıyoruz. Dolayısıyla her zaman buraya ulaşabilirsiniz. Ameliyat ettikten sonra, ameliyatlarımızdan sonra bana ulaşabileceğinizi zaten biliyorsunuz. Dolayısıyla bize ulaşmanız kolay. WhatsApp üzerinden, Instagram üzerinden, mail üzerinden her zaman size dönüş yaparız. Yeter ki burada amacımız hem çocuklarımız daha aktif olsunlar, tedavilerimiz çok başarılı olsun, hem de her gelen burada çocuğumuz mutlu, ailelerle güven içinde olsunlar. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.